Neredesiniz ama ya? Abim de yok ortada. <laughs> Annemi yine görünce elimden alıp geri koymasın. Bu sefer zor kardeşim. Bu gece Feraye'nin doğum günü. Bu yüzükle ona evlenme teklifi edeceğim. Ve bir daha bu yüzük parmağından hiç çıkmamak üzere orada olacak. Ay. Annem öğrenince seni var ya kesecek, kıyamet kopacak. Dedem de av tüfeğini indirip sana doğrulttum. Oh! Tamamdır. Ne yaparlarsa yapsınlar Okan. Hiçbir korkum yok. Gerekirse dedemle açık açık konuşurum. Misal? Hı. Seviyorum. Bu kız benim karım olacak. Sen de tüm dünyada karşımda dursa tanımam. Olay çok büyürse de alır feraya giderim buradan. Öyle sana be yaman gibi sor. Bak sana... Öyle... Vallahi arkandayım ha. He. Vallahi bilmem. mi? Tabii arkandayım. Ya abi. Bir şarkı yaptığın gibi gitmeyeceksin bu <laughs> koltuğuna. Attım. Ya dedin, lafa bak. Valla. Olmaz. O, evet, olmaz. <gülüyor> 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 Hazır mıyız? <laughs> Hı -hı. Hı -hı. Hazırız tabii. Hazırız. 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 Ha. Hazırız. Önce sen. Ha aynen. Önce sen. Ha. Ha, tamam. Hadi. Hadi. Tamam hadi. Hadi. Ha. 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 Alalım ha bakalım. Hile yaptım, hile yaptım. Oğlum evet. alan açtım, ben de fırsatı kullandım. Ne hilesiymiş o? İyi, öyle olsun bakalım Ömer Gülsoy. Neyse şampiyon değildi paşam, sana geçmiş olsun. <gülüyor> <gülüyor> alırım bunu Ramazan'a, alırım. Tabii, tabii. Ya size gerçekten yazıklar olsun ya, gerçekten yazıklar olsun. Ne oldu lan? Ya bozuk arabayı kakaladınız bana. <gülüyor> Allah <gülüyor> Allah. Neyi bozuk oğlum? Oğlum senin araban benim. Bak senin araban bu, yıllardır kullandığın araba bu. Ya oğlum. hadi ya, valla. Ne güzel gezdin işte. Ha? Ne, ne oğlum, güzel gezisi Doğa gezisi yaptım, önden önden bastın, <laughs> sağ olun ya. Ben bastım, ona sor